Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biz geldik çok şükür İstanbul'a sağ salim, kazasız belasız. Yolculuk videosu da çekecektim size aslında ama yani yolculuk o kadar güzel geçti ki hiç böyle telefon elime almak istemedim. Molalarda çekeyim dedim. Molalarda da böyle aman çocuklar uyanacak mı? İşte yanımızda biri daha vardı, bir yaşlı bir kadın vardı. Tekmiş. Molalarda beraber inelim çıkalım falan dedi. O da yanımızda olunca çekemedim. Şimdi size yolculuğumuzdan sonra bahsedeceğim ama öncelikle size ilk önce Home Bitkisel kargomla başlayayım. Bunu ben daha henüz gelmeden şey yaptım, aldım. Ben henüz daha yola çıkmadan önce, çıkmadan bir gün önce siparişimizi vermiştim bunun. Dedim ki hani ben gelene kadar gelsin, bir de aylık aktiflik girmemiz gerekiyor. Aktifliğimi girmiş olayım dedim. Bizim geldiğimiz gün bu da geldi ama ben öğlen uyumuştuk biz. Dün geldik biz. Öğlen uyumuştuk. O ara berber almış. Göstereyim size, zaten çok bir şey almadım. İki parça bir şey aldım ben. Bu seferki aktifliğimde hani ihtiyaçlarımı aldığım için bunlar ihtiyacımdı. Bu ayki ihtiyaçlarım zaten aktifliğimi de karşılıyordu. İkisini aldım. Bu yüz temizleme jeli aslında şu an benim başka bir markanın yüz temizleme jelim var. Dibinde şu kadar kaldı. Köye de götürmüştüm. Aslında getirmeyecektim. Orada bırakacaktım ama o zamana kadar bir daha gidişimize kadar son kullanma tarihi geçer. O yüzden alayım dedim. O bitince sonra buna başlayacağım. Bu da şey için, bakın yazıyor burada zaten. Yağlı ciltler için tam bana göre, benim evdeki şey yağlı ciltler için falan değil, tüm ciltler için. Ama yaşlanma karşıtı. Ya benim yüzüm de çok yağlı, sivilce çok üretiyor. Ben bunun jeli genelde her zaman kullanmıyorum. Bu banyoya giriyorum ya, banyoda yüzümü jelle yıkıyorum. Onun haricinde tonik falan var. Home Bitkisel'in tonikleri falan var. Onları kullanıyorum ve şu an rimelim eksik. Bir tane de rimel aldım. Bir sonraki aktifliklerimde belki eşimden de aktiflik girdiğim zaman da yapabilirim. Ya da eşimden aktiflik girdiğimde başka eksiklerim var. Onları alabilirim. Ama bundan sonra böyle biraz biraz makyaj malzemelerimi tamamlayacağım. Çünkü ben makyaj yapmayı seven bir insan değilim. Zaten daha önce söylemişimdir. Ben bir kalem bir rimel sürüyorum. O kadar. Fondöten falan sürmüyorum ama yok evde de sürmediğim için, kullanmadığım için. Rimelim ve kalemim vardı. Şimdi rimelim böyle markasız bir şeydi. Onu Mihrimah oynuyor diye verdim ona. Şimdi şöyle Home Bitkisel'in rimelini aldım. Buğra şu an hala uyuyor. Mihrimah geldi. Buğra da hasta diye uyusun yani, yapacak bir şey yok. Hasta dediğim karnı ağrıyor galiba, bilmiyorum. Dün gece de uyumadı doğru düzgün. Kustu falan. O yüzden dedim kalsın öyle, biraz daha uyusun. Olmazsa gece oturur. Yapacak bir şey yok. Köyde çok güzel uyku düzeni yine oturmuştu. Şimdi yine gidiyor olsun. Ben şimdi yemek yapıyorum. Bu is böcesi. Bu fırın göstermiştim ya bir önceki videomda. Fırınlıyorlar demiştim işte, darıları, darı dediğim mısırları fırınlıyorlar. Sonra işte böyle fasulyeleri.
Bu şekilde buna soğan, ondan sonra bu mısırları böyle küçük küçük yapıyorlar. Mısır unu olarak değil de küçük küçük yapıyorlar. Ondan var işte. Şu an onu pişiriyorum zaten ocakta. Ondan sonra soğan, salça. Böyle bir fasulye yemeği oluyor. Böyle is tadı geliyor. Çok güzel. Şimdi onu yapacağım. Bir de pilav yapacağım. Onun haricinde de bugün pazar vardı. Pazar alışverişini göstereyim. Bulaşıklarım gözüküyor biliyorum. Şu an makine dolu, boşalsın. Yenilere atacağım. Yeni dediğimde iki parça bir şey var. Böyle ufak bir pazar alışverişi artı meyve falan da alacaktı eşim ama bunlardan çok çok aldığı için taşıyamamış. Akşama doğru onu da gider. Bu akşam da bu sosları yapacağım. Beraber yaparız ya da size gösteririm en son. Hani başladığımı bitirdiğimi uzun uzun çekmem. Şöyle biberler var. Bunlar işte menemen için koyarım diye düşündüm. Biraz da böyle kıl biber turşusu falan yapıyorlar ya. Şu kıl biber olanları seçerim. Öyle de yapabilirim. Böyle yağlı kıl biber turşusu. Sonra şöyle domatesler var. Bunlar dediğim gibi sos için bu domatesler. Bu da işte biraz menemene katarım. Biraz da böyle şey yapıyorlar. Ben bir kere yapmıştım kavanozda. Kahvaltılık böyle sarımsaklı, sirkeli. Ondan yaparım. Burada salata var, soğan ve patates. Yani bu alışverişimiz şimdilik bu kadar. Şimdi size Mihrimah'ın ikinci sınıf okul alışverişini göstereyim. Yani evde boya kalemler vesaire vardı. Evde olmayanları aldık. Onun haricinde işte 12'li pastel, 12'li kuru boya, 12'li sulu boya, işte kurşun kalem, kırmızı kalem, cetvel vesaire bu tarz şeyler hepsi evde vardı. Ben de olmayanlardan aldım. Bir de bir tane kareli defter büyük boy lazımdı. O da evde vardı. Onu kullanacağız. Böyle 3 tane çizgili 40 yaprak defter. İşte Türkçe, ondan sonra hayat bilgisi, bir de İngilizce. Yani Türkçe yaparız. Türkçe, hayat bilgisi, İngilizce. Böyle. Sonra orta boy resim defteri 40 yaprak diyordu ama orta boy bulamadım. Bence bu büyük boy. Yani bence büyük boy ama yapacak bir şey yok. Bunu kullansın. Sonra Mihrimah suluğu yine bozulmuştu. Şimdi bunu yıkamaya koyayım. Böyle bir tane suluk aldık. Zaten lol bebekli istiyordu. Denk geldi yani. Sonra bir de bu İngilizce dersine İngilizce hocası girecekmiş bir tane. Farklı bir hoca girecekmiş. O işte resimli İngilizce sözlüğü istemiş. Onun için bunu aldık. Bir de öğretmenimiz Türkçe sözlük istedi. Sözcük istedi. Ama bu birinci sınıfa uygun, pardon ikinci sınıfa uygun dedi. Ben de onun da resimlisi varmış. Yani bu seriymiş. Onu da öyle aldık. Sonra bir tane not defteri istedi öğretmen. Bunu da artık şey yapacaklarmış herhalde. Ödevleri yazacaklarmış. Bittikçe alırız zaten. Bu kadar yani öğretmenin istedikleri. Ben onun haricinde evde böyle tükenmez kalem yoktu. Tükenmez kalem aldım. Hani etiket yapıştıracağız ya, etiketlerin üstüne yazmak için. Sonra buraya şöyle bir 3 yaş diş, 2, 5 yaş diş macunu aldım.
Buğra'nınki bitmek üzereydi. Mihrimah yine bayağı var. Sonra şöyle bir tane Mihrimah kalem şeyi istedi. Kalem üstüne takılıyor ya. Ondan aldık. Bir de şöyle bir küçük defter. Mihrimah ta geçen sene bir arkadaşında görmüştü. Çok istemişti. Aradık aradık bulamadık. Şimdi görünce de dediğim alayım dedim. Bunu da öyle çantasına koyar. İster not yazar, ister karalar. Bu şekilde bu alışverişimiz. Bu kadar yani, dediğim gibi geri kalan ihtiyaç hiçbir şeyimiz yok. Herkese tekrardan merhaba. En son çektiğim videonun üzerinden bayağı geçti. Bu vlogu da böyle bugün yarın çeker devam ederim. Domates soslarımı yaptım, onları göstereceğim. KPSS sınavına girdim, onları anlatacağım. Yolculuk nasıl geçti onu hala anlatamadım, onu anlatacağım. Ve güzel bir haber var. Buğra konuşmaya başladı. Böyle uzun uzun cümleler kurmuyor ama ben size çekeceğim, bu videoda göreceksiniz. Tek tek kelime, hiç kelimesi yoktu Buğra'nın. Tek tek kelimeler çıkmaya başladı. Şimdi daha çok üzerine düşeceğim Buğra'nın. Daha çok ilgileneceğim. Zaten ilgileniyorduk ama şimdi daha daha üzerine düşüyoruz. Yani size hatta göstereyim şimdi, renkleri söylüyorduk. Renkleri söylemeye devam edelim.
A
Buğra, hadi koy bakalım. Mavi de bakayım. Yeşil. Mavi. Mavi.
I
Yeşil.
S
Siyah. Siyah. Kırmızı.
S
Mavi.
S
Kırmızı.
S
Siyah.
S
Yeşil.
A C
Mavi.
Y
Böyle yani hani bazıları net değil ama düzelecek yani. Sarı.
C
Bakın yani net değil ama düzelecek. Mihrimah da böyle konuşmaya başladıktan bir 7 ay sonra falan Mihrimah bu tarz konuşmaya başladı.
I
Sonra böyle yine kelimeleri biraz netleşmeye başladı. Hatta böyle cümle falan da kurmaya başlamıştı ama net değildi yani, uzun uzun konuşmuyordu. Kreşe verince tamamen açıldı.
A
Şimdi Buğra'mız 4 yaşında böyle biraz ikili kelimeleri kullanmaya başlayacak büyük ihtimalle.
S A A S.
4 yaşın 4,5 yaşlarına falan da inşallah konuşur tamamen. Koltuk örtülerim gördüğünüz gibi gitti. Yeni koltuk örtüleri aldım. İnternetten gelecek. Çünkü o koltuk örtüleri bu lastikli koltuk örtüleri var ya, devamlı kayıyordu. Kenarları devamlı sökülüyordu. Ben dikiyordum, hatırlarsanız hep böyle kenarda bir yırtık vardı. Artık yeter dedim yani, bıktım bunlardan dedim. Aldım attım çöpe onları. Çöpte yani şu an. Yeni koltuk örtüleri aldım. Yine bu yani öyle lastikli değil. Lastikliden artık boyumun ölçüsünü aldım. Hani kaymıyor diyorlar, kayıyor. Kaymaması için şu aralara da girmesi lazım. Benim koltuğun o araları yok. Girmiyor yani oraya. O yüzden yine böyle düz ama kolları da kapatan bir örtü aldım. Zaten koltuklar bizi biraz daha idare etsin. Köşe koltuk almayı düşünüyoruz. Tabii hemen değil, birkaç ay sonra köşe koltuk alacağız. O örtüler köşe koltuğa da olur. Yani böyle düz olduğu için, lastikli olmadığı için bir kenarını bir kenarını yine kapatabilirim.
Yani önceden örtü benim için sıkıntıydı. Hiç istemezdim hatta daha böyle çoluğum çocuğum olmadan önce. Yani diyordum ki koltuğun rengini bu yüzden mi seçiyoruz? Ama işte çoluk çocuk olunca böyle. Buğra. Anne. Anne.
A E.
Baba.
Baba.
Fil.
F.
Fare.
F.
Mama.
Baba.
Mama.
Baba.
Baba değil mama.
Baba.
Kedi.
D.
Kalk.
K.
Gel.
K.
Su.
S.
Ver.
D.
Su ver.
S.
Bakın netleşiyor yavaş yavaş. Başka ne söyleyebiliriz? Al.
A.
Ver.
B.
Git.
T.
Gel.
K.
İnek.
E. E.
Yani ineği söyleyebilir aslında ama i diyor. Böyle işte söylüyor. Bazıları net, bazıları değil. Bazıları yarım net. Böyle böyle açılacak inşallah. Aslan.
Asha.
Aslan.
Asha.
Buğra.
Over.
Buğra.
Over.
Uva diyor. <laughs> Mihrima.
Eva.
Mihrima.
Eva.
Otobüs.
O. E.
Otobüs.
O. O. I.
Aklıma başka kelime gelmiyor şu an. Yani şu an geleni söyledim. Böyle yani ufak tefek söylüyor bazılarını.
O.
Ha bir evet hayırı da söylüyor. O da çok güzel oldu. Mesela bir şey istediği zaman evet veya hayır. O benim için çok çok iyi oldu. Çünkü çocuk da yani bizim... Aa, pardon. <laughs> Yerine oturdum. Pardon yerine diyorum. Oyunlarını bozdum. En büyük sorunumuz bizim şeydi. Bir şey isterken isteyemiyordu yani. Hani anlamıyorduk ne istediğini. Buğra evet.
Eight.
Hayır.
7.
Evet.
8.
Hayır.
7.
Buğra makarna istiyor musun? Bu hayır. Buğra su istiyor musun? Su istiyor musun?
E.
Evet mi hayır mı?
E.
Su getireyim mi sana?
E.
Hayır diyor galiba. Çünkü evetin T'si çok net var. Evet.
8.
Evet T'si çok net var. O hayır.
8.
Böyle yani neyse akşam hatta ben size şu an bir de domates soslarımı göstereyim. 10 kilo domates vardı zaten söylemiştim. Bu arada biz menemenin bir tanesini yedik. Bir tanesini de hatta iki tanesini yedik. Eşim çok seviyor. Şunlar menemen. Şunlar da şöyle alayım göstereyim bir tanesini. Böyle biberli, domatesli, işte yeşil biber var, kırmızı biber var, sarımsak var. Ondan sonra başka ne vardı? Sirke var, biraz şeker var. Böyle sos. Şimdilik bu kadar yaptım. Hani denemek için değil, zaten daha önce biliyorum yapmayı. 10 kilodan yaptım. Aslında hepsini bir anda yapsam benim için daha pratik olurdu. Mutfak bir kere dağılıyor ya. Ama yapacak bir şey yok. Yine alacağım, yine biraz daha yapacağım. Burayı biraz dolduracağım. Çünkü dediğim gibi kışlık için yaptık. Şimdiden yiyoruz yani.
Onun konuşmasına bence köy hayatı, hani dışarı çıkabilmek, rahat rahat, özgür özgür, çamura bulanmak, istediği gibi takılmak, o etkiledi. Artı bir de bir tane vitamin göstermiştim size, göstermiştim DHA diye. O vitamin de etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü o vitamini doktorlar konuşma gecikmesi olan çocuklara öneriyorlar. Aha ben daha yeni süpürdüm, ekmek dökecek. Konuşma gecikmesi olan çocuklara öneriyorlar. Artı ben internet üzerinden aldım. Çünkü eczanede daha pahalıydı. Artı orijinalliğinden emin olduğum. Çünkü yorumlarına baktım. Ve yorumlarda bütün herkes çocuklarının konuşmaya başladığını, odaklanmanın yükseldiğini, hatta ben Mihrimah'a da veriyorum. Şimdi Mihrimah geldi. Onu ben size tekrar göstereceğim. Size bahsettiğim vitamin bu. Daha önce de köyde göstermiştim. Okula giden çocukların falan zihin gelişimine de destek oluyor. Biz köyde böyle bir tane vardı. Şu kadar falan içirdim yani. O zaman Mihrimah'a vermiyordum. Sadece Buğra'ya veriyordum. Şu kadar falan içirdim. İstanbul'a gelirken yanımda getirdim. Ama yolda falan bozulmuştur korkusundan attım ve bunun tanesini ben 750 liraya almıştım. Düşünün yani. Yarısı çöpe gitti yani o. Sonra burada bu açılmamış paket olarak vardı. Şimdi bunu kullanıyoruz. Bu da bayağı azaldı zaten. Mihrimah'a da Buğra'ya da veriyorum. Bu bitince yine alacağım. 3 ay üst üste kullanabiliyoruz ama şimdi Buğra hasta, içemiyor, edemiyor. Normalde ben Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Kasım'ın birinde bıraktıracaktım ama Aralık'ın birinde bıraktıracağım. Çünkü hasta olduğu için ara ara içiremiyorum. Hani ilaç kullanıyor, o yüzden içiremiyorum. Birbirine etkilerler mi bilmiyorum. Size de tavsiyem, kesinlikle çocuğunuzda konuşma gecikmesi varsa ya da odaklanma sorunu falan varsa bunu alın, aldırın yani. Hani fiyatı biraz pahalı ama değer. Herkese tekrardan merhaba. Yani en son çektiğim video üzerinden bir gün geçti. Dün sizle konuşacaktık ama öyle kaldı işte, konuşamadık ama bu akşam konuşuruz. Bugün de örtülerim geldi, örtü aldım demiştim ya. Onlar geldi. Şu an yani beğendim aslında, iyi. Sadece böyle yani ben eşitleyemedim belki de, bilmiyorum. Bakın bir kenara öyle duruyor, bir kenara böyle ama alışacağız. Yani şurası şöyle duruyor. Daha da düzeltilebilir büyük ihtimalle. Alışacağım. Yani bunu düzeltmeye de alışacağım. Sıkıntı yok, beğendim. Tek sıkıntısı şu, rengi biraz daha açık mı alsaydım acaba? Hani ben de şey oldu, çocuklar kirletecek, koyu olsun koyu olsun diye diye her şeyi de koyu koyu almaya başladım. Aslında bu krem rengi falan daha güzel olurdu. Koltuğun asıl rengi mavi. Hiç sevmiyorum zaten. Buğra patates, bak Buğra şimdi farklı geldi. Hemen elinde patateslerle örtüyü kirletecek. Bir de bu kırışıklıkları büyük ihtimalle geçecek oturdukça. Bakalım yani, ama kullanacağım. Sadece rengi dediğim gibi.
Şimdi size bahsedeyim yolculuktan, hepsinden tek tek bahsedeceğim. Şu an yüzüme zoom duruyor biliyorum. Tripodum yok. Bu şekilde anlatacağım. Kendimi göstererek anlatmam için böyle tutmam lazım. Kolum yetişmiyor. Bir de ağrıyor çok ileri ittiğim zaman kolumu. İlk önce yolculuktan bahsedeyim. Biz saat 3'te bindik Giresun Görele'den. Sabah 5.30'da, yani ertesi sabah 5.30'da Esenler Otogarı'ndaydık. Buğra bir yerlere vuruyor. Esenler Otogarı'ndaydık. Düşündüğümüzden kolay geçti. Saat 3'ten 10'a kadar çocukları oyaladık. O ara bir mola oldu. Bir molada hep beraber çıktık. Biraz zor oluyor çocuklarla mola, lavaboya gitmek, vakit geçirmek. Zor oluyor yani. Ondan sonra çocukları 10 gibi uyuttum. Buğra hiç uyanmadı. Ondan sonra Mihrimah gece kalktı, korktu, uyandı. Yani bilmiyorum neden korktu. Karanlık ve otobüste olma meselesi onu korkuttu belki. Biz bu arada 3 koltuk aldık. Araba 2+1'di. Eşim bir yanımızda, koridorun yanındaki bir de biz 2 koltuktaydık çocuklarla. Ben zaten 2 çocuk bir koltuğa bizim sığıyor oturduğu zaman. Artı arkanın bir önünü aldık ki Mihrimah uyuduğu zaman, Buğra uyuduğu zaman molalarda insanlar böyle çıkarken çok ses yapıp çocukları uyandırmasın diye. Mihrimah yere battaniye ve yastık koyduk. Mihrimah yerde yattı, yani koltuk arasında. Buğra yanımda koltukta yattı. Ayağını uzattığı zaman benim kucağıma geliyordu. Yine rahat uyudu. Mihrimah gece kalktı. Son bir mola oldu, onda kalkmamıştı. Eşimle sırayla gittik. İşte lavaboya o gitti geldi. Sonra pardon ben gittim geldim. Sonra o lavaboya gitti geldi. Son molada Mihrimah uyanıktı, uyandı, korkuyorum dedi, uyumadı. Acıktım dedi, onunla çıktık biz. Molada işte yemek yedik, vaktimiz yetmedi. Yani dönecektik. Sonra eşim lavaboya çıkacaktı ama vaktimiz yetmedi. Biz hani Mihrimah yemeğini bitirdi, tam arabaya yürürken mola saati bitti anonsu geldi ve eşim lavaboya giremedi. Zaten ondan sonra da inecektik. Çok sorun yapmadık dedim aslında 2 dakika git falan diye ama çok sorun olmadı. Sonra sabah 5.30'da Esenler Otogarı'na vardık dediklerinde çocukları uyandıramadık. Çok zor uyuduk. Yani çocuklar en az bir 2-3 saat daha yolculuk yaparmış. Onu anladım yani. Giderlermiş 2-3 saat daha. Sonrası kolaydı zaten, evimize geldik. Elimi çekiştirdi, kamera sallandı. Son olarak da KPSS'den bahsedeyim. İstediğim kadar güzel geçemedi çünkü yapamadım. Yani şöyle yapamadım. Giresun'da çalışamadım ders. Yani çalıştığım kadarıyla yaptım ve çalıştığım kadarıyla da 69-70 arası alabilirim. Benim almam gereken sınır 70. Alabilirim de almayabilirim de. Yani o kadar panik oldum ki artık böyle bildiklerimi unuttum. Yapmadım. Kimini yanlış yaptım, kimini boş bıraktım. Sonra sorular cevaplar çıktı ya, oradan baktığım zaman anladım ki onları da yapsam 72-73 alırdım. Ki bu çalışamamış halim, yani tekrar edememiş halim. Bir kere tekrar etseydim eğer çok daha güzel olacak. Şimdi Buğra buraları çok karıştırdı. Biraz acele acele anlattım. Bugünlük bu vlogumu kapatayım. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere.